Evet kral.
Çok güzel bir Lagos umuyorum.
Lagos tarzı mı? Dur kepçe alayım o zaman.
Evet, çok güzel kafa atıyor.
Kafa atıyor mu? Güzel.
Bayağı da zorlayıcı zaten.
Güzel. Hadi bakalım. Sar sar. Çok yavaş sarma.
Baba bu kadar geliyor zaten. Balığın yaklaştığını hissettim ya.
Evet, kepçemizi de hazırladık. Evet. Sar sar sar. Sarabiliyorsun değil mi? Geliyor.
Sarıyorum sarıyorum geliyor bak.
O az geliyor. Biraz sıkalım şey.
Az geliyor ama.
Kalamayı.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor tabii ya.
Biraz sıkalım kalamayı.
Ama nasıl sıkarken balık. Evet. Günün ilk Lagos'u. Yani inşallah Lagos'u.
Hani gözükmedi lan balık.
Gelir şimdi.
Sar sar sar.
Baksana nasıl.
Tamam geliyor tamam. Sar. Tahir Burcu.
Bir günün ilk Lagos'u yani Lagos.
Danadı Lagos değilse.
Baba biz bunu tutmadan önce de babamın kılıç balığını konuşuyorduk.
Lagos gibi mi geliyor?
Babam küçükken kılıç balığı tutmuş. Onu konuşuyorduk.
Sen küçükken ben küçükken değil.
Yani ben küçükken babam küçükken işte. Neyse geliyor geliyor.
Bakalım balığım. Daha gözükmedi balık.
Gözükmedi çünkü baksana nasıl.
Heyecan dorukta.
Gerilimli an. Uf.
Oha yavaş yavaş. Tamam balık yakalandığını anladı. Sar sar hiç şey yapma. Boş bırakma. Balık yakaladığını anladı. Tamam sar.
Çok büyük bir balık ha.
Tamam. Büyük bir şey geliyor. Senin takımın sağlam oğlum, merak etme.
Ya ben ipi koparmasından korkuyorum.
Kopmaz merak etme sar sen. Takımın sağlam. Kamış kral. Makine kral. Makineyi saran da kral.
En, en kral yani.
Koparsa da canı sağ olsun.
Çeken en kral.
Koparsa da canı sağ olsun. Ne yapalım?
Kopmaz kopmaz gelir şimdi.
Evet. Light takımla çalışıyorsun. Light takımın güzelliği.
Kollarım bayağı ağır taşınıyor.
Ağırsın. Hayır sen kaliteci adamsın. Bakalım ne geliyor.
Evet.
Hani gözükmüyor lan balık.
Geliyor işte. Yavaş yavaş sarıyor.
Ha, vallahi domuz balığına benziyor.
Oo, güzel güzel.
Evet. Domuz balığı bir anda aksiyon yapar. Çok güzel bir domuz balığı. Büyük.
Evet. Günün ilk çok büyük balığı.
O biraz aksiyonlu, biraz geri aşağı yakalandığını anladığı için geri aşağı sarar. Böyle böyle saracağım. Merak yok. Çok yavaş sar onda. O daha kaçmaz, oturmuştur. Sanmam kaçacağını. Evet, şu anda balık suda.
Kralım <laughs> Tai ruber'la.
Gel baba.
<laughs> Büyük bir balık. Tamam, o gider gelir yorulana kadar hiç merak etme. Yavaş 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 yavaş. Belgesel tadında. Belgesel tadında. Kaç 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 kaç. Belge almadı, dur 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 ikinci de. Dur deneyelim, bekle. Evet, belgesel tadında. İşte bu kadar. Belgesel tadında, belgesel.
Güzel. İyi bak.
Evet. Deniz Baba belgesel tadında.
No problem.
<laughs> Tamam işte günün neyi, ne diyelim?
Balığı.
Günün balığını kral yakaladı.
Yes.
Hadi bakalım. Takım ne?
Tai ruber tabii ki de.
Aferin kral.